Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve yepyeni görüntüler getirdim. Dizinin çekimleri hızla devam ederken setten de yeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Uzak Şehir çekimleri artık sezon finaline doğru ilerliyor arkadaşlar. Bakalım sezon finalinde neler olacak? Ortada dolaşan haberlere göre Sadakat, Mine'nin bebeğinin erkek olduğunu öğrenince konağa getirmek isteyecek. Tabii ki bu duruma Cihan tepki gösterecek. Alya ise doğru bulacak ve Cihan'dan boşanmak isteyecek. Tabii ki Cihan Alya'dan boşanıp Mine ile evlenmeyi reddedecek fakat bebeğine sahip çıkacak. Aldığımız bilgilere göre sezon finaline kadar Mine'nin bebeği de düşecek arkadaşlar ve daha neler neler olacak sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.